Hepinize merhaba. Şimdi bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bu poşetlerden pazardan aldığımız alışveriş eşyaları var ve ben bilmiyorum çoğunu.
Keşke şu gözükmese.
Aynen, içi gözüküyor sadece. Şimdi bunlardan çekerek şey yapacağız. Bunlardan açacağız. Bakalım en güzel kişi kim?
On olmayacak ama.
Aynen, onu almayacak ama.
İlk ben.
Hayır, ilk sen değil çünkü bekleyin, bir şey daha anlatacağım.
Büyükten küçüğe.
Bir şey var. Boş bir tane kağıt var bunların içinde. Bu boş kağıt, bu boş <laughs> kağıdı çeken bir tane daha seçme hakkına sahip olacak.
Evet.
Bir tane daha çekecek yani. Çok şanslı yani. Hadi bakalım, hazır mıyız?
Hı hı.
Çekiyorum.
İlk Doruk çekiyor. Hayır, bundan.
Hayır hayır.
<laughs>
Bakalım. Bir tane.
Ona mı buna mı? Hangisi? Bu mu bu mu? O mu? Bakalım.
Ama bu detay.
Bakalım. Açıyoruz.
Ne?
4.
4.
4. Doruk.
Ya of! Aç. Tamam, o da çıkar belki.
Tamam, bir dakika arkadaşlar. Onu mu istiyorsun illa? Bakayım, bu 3. Maalesef Doruk'u biliyorsunuz yani.
Evet.
Bir şey diyemiyoruz. Aha, 2. Bununla 4'ü değiştirelim.
Kapat onu.
Ben de şurayı karıştırayım en iyisi.
Alırım. Ben açıyorum. Aç.
Aç bakalım. Arkadaşların da yanında aç. Hadi gel.
Heh.
Şuraya aç.
Bak kapatsana şunu.
Heh. Gel gel Çınar.
Ha, ikiymiş.
Aa.
Aa,
Silahını tanıt bakalım. Nasıl bir silah?
oo, çok güzel.
Buradan lazer gibi bir şey çıkıyor arkadaşlar.
Aa, içinden
Bir de bunu tanıt Doruk. Onu bırak şöyle.
ateş mi çıkıyor?
Şunu tanıt. Aç bakalım.
Bakalım neymiş o? Oo, ananaslı.
Annemin ananaslı tişörtü. Tişört bu arada, bu elbise değil.
Aha,
<laughs> Aynen.
Çok uzun.
bayağı uzun.
Al şöyle şuraya yatıralım.
Hı hı.
Anamın telefonu.
Hadi şimdi ben de.
<laughs>
Sıra Çınar'da, gelin.
Ama ben bunu çok sevdim.
Sevdin mi?
Çek bir, ben bir daha karıştıracağım.
Seçiyorum.
Hadi bakalım.
Hadi gelin gelin.
Seçiyorum.
Doruk seçiyor.
Hı hı. Hadi seç bakalım.
Hazır mısın? Hadi bakalım seç. O çıkmış mıydı? Ha. Ay.
Yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, tamam. Onu mu seçtin? Bakalım.
Bakalım kaç çıkacak.
Dur ya da. Ha.
<laughs> Onu mu seçmek istiyorsun? Dur dur, yırtacaksın, öyle açılmıyor.
Ya dur tamam.
Ne yaptın Çınar?
Bilmiyorum.
Ver ver ben açayım, sen açamadın. Boş mu çıktı? Böyle bir şans yok ya.
Aa, bu kadar olur.
Bu kadar olur yani.
Tekrar seçiyor.
Senin şansına ben yani. Ballı.
Bakalım.
Bir.
Bir.
Bir hangisi?
Ya.
Aa,
Ama ben açmak istiyorum. Neyse.
Toka.
Arkadaşlar tokaları ben tanıtayım.
bakalım.
Bu
Hı hı.
Toka.
böyle bir dakika bekle şuraya. Bakın bu şey böyle ağaçlı maaşlı bir toka. Böyle sarı ve böyle bildiğimiz kahverengi renkleri var.
Hı hı.
What?
Çok güzel.
Arkadaşlar bu mavi, hani böyle balık renkleri var ya. O renkler turuncu, yosun rengi falan, böyle değişik değişik renkleri var.
Hı hı. Hı hı.
Ay, onu bana verir misin Doruk'cum?
Çok güzel.
Ya.
Ha. Burada da siyah ve kırmızı, pembe yani o tür renkler var.
Aa, bu da çok güzel.
Bu çok hoşuma gitmişti. Çınar'cığım gönder. Bunda da mor ve yeşil renkleri var. Ben bunu en çok ben sevdim yani.
Hı hı.
Pembiş de var pardon.
Arkadaşlar bakın, Irmak kendisini aldı. Orada erkek için de vardı. Bana almadı.
Yoktu.
Vardı.
Gerçekten yoktu. Mermer vardı.
Vardı.
Mermer de erkekler için değil biliyorsunuz.
Erkek için.
Değil.
Erkek için.
Bakın.
Bakalım.
Pandişli. Anne pandanın üstünde ya anne pandanın üstünde
Ve annemin tokası. Yaprak şeklinde.
Bakayım.
yavru panda var ve çok tatlı.
Aa, evet.
Annemin tokası yaprak şeklinde.
Benim çok hoşuma gitti.
O ne?
Çok güzel.
Bir bakabilir miyim? Bak. Evet. Şimdi Irmak seçiyor.
Bunu da şöyle koyalım. Ver bakayım. Ver onu da bana. Şimdi tekrar dolduralım. Ne olduğunu.
What? Ateş yiyorum arkadaşlar.
Hadi ateş et.
Arkadaşlar bu bitti. O da bitti.
Wow.
Ha. Bakalım şuraya koy.
Hadi.
Sıra bende, sıra bende, sıra bende, sıra bende.
Arkadaşlar bakın hala diken izi duruyor.
Arkadaşlar bakın içine bir tane daha çıkmış.
Evet.
Ben şimdi seçeceğim çünkü bu bunun içinden çıktı.
Hı hı.
Evet.
Kaç çıkacak?
3. Oley!
Ya!
Oley oley oley.
Ne çıktı?
3. En büyük paket.
Benim eşyalarım.
Aha, ne var acaba?
Çınar'ın eşyaları var. Hadi gelin açalım. Şu iki kişiden atalım. İlk elime gelen bir, o bayağı da
Wow. Çok
Benim.
uzunmuş.
çok güzel.
Bir tişört. Üstünde de Jordan'ın ne?
Ver bakalım tişörtümü.
Jordan'ın diye bir şey yazıyor.
Ver tişörtümü.
Oo, çok güzel.
Böyle bekle dur bekle. Açayım mı saçlarımı? Yok ben böyle bekle.
Ya dur.
Bir şarj kablosu. Şimdi lazımdı.
Ha, çok iyi.
Sonra aman ay başka bir şey var mıymış? Yok. Bu da donmuş.
<laughs> Pantolon değil mi?
Arkadan anneannem öyle söyledi. Aa, bu güzelmiş ama.
Oo, çok güzel.
Bu benim hoşuma gitti.
Evet.
Nike Air Max. Air Max güzelmiş.
Evet, bunların hepsi çakma ama arkadaşlar.
What? Nasıl?
Orijinal değil. Orijinal mi? <laughs>
Çakma mı?
Orijinal değil mi bu? Orijinal.
Yok yok.
Nike orijinal.
Ha ha.
Aa bak bu da Nike.
Çakma mı hepsi?
Yok yok, şaka diyorum ya.
Orijinal ne? Anne şakası.
<laughs> Şaka dedim.
Allah Allah.
Çok komik bu annem ya. Hadi sıra Doruk'ta.
<laughs>
Doruk gel bakayım buraya. Sen de sıra.
Arkadaşlar açıyorum.
Çek bakalım.
Dışını açayım.
Arkadaşlar Doruk çekiyor. Arkadaşlar Doruk çekiyor. Arkadaşlar.
Neyse siz onu çekin.
Hadi bak.
Çekti. Açayım mı?
Aç.
6. Ya!
<laughs>
Açmak istedim ya.
Aa,
Gel Doruk, burada açalım. Aa, çok üzüldüm. Neyse. Gel bakalım.
çok sevindim.
Aç bakalım. İçindekileri çıkart. Dök içini. Ben
Arkadaşlar açtım şarj kablosunu.
Ne çıkacak?
Arkadaşlar burada
Arkadaşlar şarj kablosunu açtım.
Bakalım dur. Oo, çok iyi.
bir adet Meryem Özer taytı.
Bakalım.
Meryem Ezertay.
Kenarları böyle yumuşacık, ışıl ışıl bir tayt.
Oo, ışıl ışıl. Aha, çok güzel.
Bunu hemen geçmek istiyorum çünkü benim değil.
Evet. <laughs>
Bir adet kenarları, ay ben bunun kenarlarına bayıldım ama ya.
Oo. Bakayım.
Anneanne de istiyor.
Kenarları deri. Ve çok hoş duruyor.
Aa, çok güzel.
Bakın burada da var.
Aha.
Arkadaşlar yok.
Çok güzeller yani.
Evet.
Ve arkadaşlar bunu son anda fark ettik. Siz zaten şunu videodan biliyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Evet.
Dur bir çık bir çık. <laughs> Şunu zaten videodan biliyorsunuzdur.
<laughs>
İlk ben alacaktım onu. Annem sonra bunu fark ettim ben. Ama bunun da tek bir tane kalmış. O da small, benim bedenim.
Bedeni olsaydı ben alacaktım.
Hayır, ben vermezdim. Ve
Olay, olay, olay.
ve Güzel mi güzel bir pantolon benim.
Deriye benziyor aynı.
Deri zaten. Ve şey hani esneyebiliyor bakın.
Ay bu
Bayağı tight gibi.
tight gibi. Ay bunu giyseydin çok merak ettim biliyor musun?
Şimdi giysem mi? Arkası da var ve arkası da çok hoş yani.
Ay bunu giysene bizim için.
Cepleri gerçek mi?
Ay bunu çok merak ettik.
Ay cepleri harbi gerçek yalnız.
Ay bunu bir giyer misin? Hadi.
Tamam, hemen durduralım.
Hadi durduralım da giy.
Oynayacağım.
Yo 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 boş oynamıyorum.
Ne?
Ödevin yok mu senin?
Dedi.
Ay,
Ne? Kedi mi oynuyorsun?
Evet.
evet ben de arkadaşlar ben de Roblox bakın.
Pisi pisi kedi. Aa evet.
Baba.
Aha.
Arkadaşlar bakın yeni şarj kablom.
Oo çok güzel.
Ben de Roblox oynayacağım.
Irmak'ı bekliyoruz. Irmak'ı beklerken.
Neyse ben de
Arkadaşlar ben de Roblox oynuyorum.
Ben robot oynayacağım.
Evet. Hadi oyna.
Doruk'la beraber karşılaşabilecek miyiz acaba?
Hadi bakalım.
Ama ben aha buldum.
Hadi. Arkadaşlar şarjı bitmiş.
Bir. Evet arkadaşlar ve manken Irmak.
Ne alaka mankenlik?
Bakalım nasıl olmuş.
Çok hoşuma gitti.
Wow.
Çok rahat ama beli biraz sıkı gibi geldi.
Sıkıyor mu? Kaç bedende acaba?
Yani şu kadar. Bakın.
Esner belki ya giydikçe.
Esner mi diyorsun?
Git bakayım bir. Otur. Yere otur. Çömel bakayım. Çömelirken rahat ediyor mu? Ediyor mu?
Sıkıyor.
Ya.
Beli çok sıkıyor.
Çok mu sıkıyor? Tüh. Değiştirsek mi acaba?
Ay benim çok sıktı. Bir dakika.
Gerçekten mi ya?
Mola.
Çok da yakışmıştı aslında.
Bir dakika bekleyin.
Olmuyor mu? Çok mu dar?
Benim biraz var. Nefes aldırtmıyor.
Ya.
Ama güzel, rahat.
Aslında yakışmış ama sırf belden dolayı mı diyorsun?
Bir deneyeyim bakayım.
Biraz dur bakayım. Eğer çok sıkarsa aha, değiştiririz.
Çıkartırım ben bir şey yapmam.
Çekiyorum.
Hadi çek bakalım.
Bunu çekiyorum.
Kaç numara?
İnşallah.
Bu işte.
Arkadaşlar.
Kaç?
4.
4'te ne var acaba?
Ben biliyorum. Hey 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 hey.
Ya.
Hayır.
Bakalım.
Aa, 5 çıktı. Ya arkadaşlar.
Hayır, 4 çıktı. Hadi.
Tam da ayakta.
Aa, terlikler.
Arkadaşlar 38 numara.
Çok güzel.
Bu kadar.
Bu 39 numara. Annem 40'mış bu.
Aa, adam bizi kandırmış mı?
Bu da 38. İnşallah tekini yanlış vermemiştir.
Ay,
Ben
Ver bir bana onu.
biz 39 dedik, adam bize
Biri 40, biri 39 olursa ne yapacağız?
değiştireceğiz mecburen.
Oo, bu da 40. Neyse 40 kalsın ya. 40 numara güzel.
Çok mu büyük olur acaba?
Çok büyük değil yani.
Bir ölçsene ikisini.
Baksanıza ölçüm. Çok büyük değil.
Yani.
Gerek yok değiştirmeye.
Irmak bunu sana bir vursam.
Ben de bunu senin alnına bir koysam uçarsın bence. Neyse bana 5 kaldı.
Hadi bakalım.
5.
5, 5, 5, 5.
Ya ne var? Ne var içinde?
Biz de herkese güveniyoruz. Kendimiz bakmadık ya.
Ne?
Ne o?
Anne bunu ne zaman aldınız siz?
Onu anneannen aldı.
O ne?
Biz neden görmedik bunu?
Anne kimin halısı?
O şey banyonun.
Halı, bu banyo halısı.
Ya üf ya.
Ay yumuşacık.
Ay yumuşacık.
Çok güzel.
Çok hoş değil mi?
Evet.
Ay ben buna yatarım.
Arkadaşlar ekranına bakın. Bakın ekranına.
Hadi bak. Oo.
Bekleyin.
Bakalım.
Annem de yakıştırma zahmetine girmedi.
Düğünü bize anlatmada yaşıyor.
Ne çalışıyor?
Ah, arkadaşlar.
Granny mi?
Ne?
Bakayım.
Arkadaşlar sarma sarıyoruz.
Ay düğünü. Ay ay
Oo, çok güzel.
Börek sarıyorum.
dur.
Oo.
Sesini duydunuz mu?
Evet, where are you dedi.
Where are you?
Oo, çok güzel. Sen bir 38 numarayı giysene ayağına, nasıl oluyor?
Oo, tam da ayaklık.
Tam sana göre mi olacak?
Bakalım. Benim ayaklarım biraz fazla büyük bu arada. O bu bana küçük bile.
Bakayım. Gerçekten mi?
Ha yok, tam tammış.
Tam mı? Ha, iyi o zaman öbürü de bana olur.
Tam. Şöyle tabii bakayım.
Duyamıyor.
Bizim aynı değil mi numara?
Aha sesini duydunuz
Aha.
Dur ben de Granny oynuyorum ama şunu.
Ama eğer bana hangisini giyersin derse ben bunu daha çok beğendim.
Niye?
Ben de sana açayım.
Çünkü daha ne bileyim daha hoş gözüküyor üstü.
Ha, mavili ondan dolayı mı?
Ha, ben de onu aldım.
Ben daha çok seviyorum.
Aha.
Şu ben artık alıştım böyle.
Arkadaşlar.
Alıştın mı? Ama azıcık kilo alırsan giyemezsin herhalde.
Ben de oynuyorum. Aha buldum.
Neyse kullan ya.
Beni de bas bas.
İmkansız.
Aha.
Neyse en kötü şey yaparız.
Beni de.
Şunu biraz genişletelim.
Ama basma basma bas.
Aha.
Cırt diye.
Geldi.
<laughs> O
Devam edin daha.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı.
zaman.
Biz Çınar'la en çok bu halıcı.
Arkadaşlar ayrı bir Roblox videosu da çekeceğiz.
Hı hı.
Biz bu halıyı çok merak ediyorduk Çınar'la.
Girdin mi? Çekemeyiz.
Hı hı.
Çok hoşumuza gitmişti.
Evet.
Ay
Çok güzel.
Çık çık ya.
oturmak istiyorum.
Yumuşacık.
Arkadaşlar bay bay.
Oy.
Gerçekten güzel yani.
<laughs> Sehpanın üstüne yattırmak.
<laughs> Ama yumuşacık biliyor musunuz? <laughs>
<laughs>
Ama diğerini de.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Haydi görüşürüz. Bir de şunlara bakalım.
Ama doğdu.
İki kafadar.
Arkadaşlar Granny oynuyoruz.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar son bir şey söyleyeceğim. Gelin bakın.
Bir saniye şunun.
Ay!
Ay iyi misin?
Arkadaşlar bakın. Dur bastın mı?
Ya. Arkadaşlar
Aha.
Arkadaşlar.
son bir şey söyleyeceğim. Bu Allah.
Hadi söyle.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım kim Granny olacak?
Bir dakika bekle.
Hadi bakalım hanginiz olacak tamam.
Bu tokalardan.
Ben duyun.
Evet.
Evet. Bu
Heh,
Ya.
tokalardan şimdi hangisini seçeceğim sizce? Bakın bu eski.
bakalım.
Şunlar yeni.
Hmm. Hepsi de birbirine benziyor, değil mi?
Ben hangisini seçeceğim biliyor musunuz?
Acaba hangisi?
Yorumlara yazın.
Ya dur çık çık.
Ben acaba karar
Adam.
Sence?
verdim bir tanesine ama
Söyle.
Artık adam değil.
Sence hangisi?
söylemem. Sen seçtiğinde diyeceğim.
Söyle.
Arkadaşlar
Tamam. O zaman ben seçiyorum.
Seç.
Granny seçecek.
3, 2, 1.
2, 1. Aa yok, ben hangisini de düşünmüştüm biliyor musun?
Sen mor mu demiştin?
Bunu seçeceğini düşünmüştüm.
Onu seçmeyeceğim.
Arkadaşlar Granny seçiliyor.
<laughs>
Hadi.
Saçını mı bağlıyorsun?
Bilmiyorum doğru.
Arkadaşlar seçiliyor Granny.
Ay bu ne kadar hoşuma gitti.
Hadi bakalım kim?
Bakalım kim alacak. Bak şu benim. Bu da Doruk.
Arkadaşlar bu arada annemin tokasını kelebek zannedenler.
Aha, başkası mı oldu? Sen Doruk mu değil?
Arkadaşlar annemin tokasını bir kelebek zanneden.
Aa, kim oldu ya? Hadi. Çok heyecanlı. Aa, başkası oldu.
Aa.
Arkadaşlar annemin tokasını kelebek zannedenler yanıldı, yaprak.
Çok güzelmiş.
Senin tokan zaten.
Evet. Sen taksana bir nasıl duracak saçını.
Ben bunu çok sevdim. İyi ki almışım yani.
Bakayım. Hı.
Arkadaşlar oyuna giriyoruz.
Annesi yavrusu.
Arkadaşlar oyuna girdik.
Evet, çok güzel.
Bunun kılıfı da vardı.
Arkadaşlar oyuna girdik
Aha.
Ama şey tamam Çınar.
arkadaşlar.
Bunun kılıfı da vardı ama şey dediler.
Aha.
J8 yokmuş.
Ha.
Arkadaşlar burada bildiğiniz bir J8 hani İstanbul'da bir J8 kılıfçısı varsa hani J8 Samsung Galaxy J8'ime kılıf bulamıyorum.
Ebe. Neredesin? Aa Doruk arkadaşlar, Doruk'u
Aha.
Kılıf yok yani.
gördüm. Doruk dur orada.
Evet.
Neyse. Tamam arkadaşlar teşekkürler.
Haydi görüşürüz.
Arkadaşlar Doruk'u gördüm. Bak. Aa Granny Granny.
Ay, Granny'den kaçıyor.
Şunu bırakayım.
Aha. Ay! Demir sopa, demir sopa.
Aa.
Arkadaşlar ona bir ayrı video şey yapalım.
Aha.
Merak edenler.
Şunlara bak.
Duyana beni duyuyordu.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ayrı videoda biraz devamını gösteririz.
Aha.
Görüşmek üzere.
Aha.
Bay bay.
Bye bye.